Daha sevaplıdır. Mesela bazıları bizi kandırıyorlar. Diyorlar ki Müslüman böyle diyor, ne gerek var? İşte Müslümandır, gösteriyor, bunu yapıyor, bunu. Evet, gösteriş yapmak yanlış. Fakat insanın gözüne sokmak, işte ben Müslümanım, yaparım, kimseden korkmuyorum, ben riyakar değilim demek de bazen riyakarlık. Ona da geleceğiz. Onu da bir parça okuyacağız. Fakat Müslüman yani böyle işte göstermez, gösterir meselelerine bile girmez. Müslüman Allah'ın belirlediğini ifa eder. Der Allah böyle dem, böyle demiş, ben de bunu yaparım. Yapmakla mükellefim. Yok işte ekmeğin üzerine tereyağı döktüm, gördün riyakarlık oldu. Yok dökmedim, özledim. Ben aslında iyi bir Müslümanım. Öyle filmlere gerek yok. İslam'a faydası var mı? Yok mu? İnsanlara faydası var mı? Yok mu? Allah'ın hoşuna gider mi? Gitmez mi? Bizim için temel merkez buradır. Ama bunun dışında insanlar konuşmuş da konuşmuş. Mesela rahmetullahi aleyh İmam Gazali der ki bir tane adam bir fiil işlese, mesela diyelim ki ben Semih üzerinden örnek vereyim. Diyelim ki ben burada Kur'an okuyacağım. Sonra desem ya neyse okumayayım. Niye okumayayım? İşte İdris sordu. Dedi acaba niye okumuyorsun? İdris sonra İdris bana der riyakar. Diyor İdris bana riyakar demesin diye ben okumadım. Aslında bu beni riyakar etti. Çünkü ben İdris bana riyakar demesin diye, yani bak ben riyakar değilim, ben iyi biriyim diye kendimi takva sahibi göstererek bir riyanın bir başka veçesini gösteriyorum kendime. Halbuki ben Kur'an okuyorum. Belki nasıl okumayabilirim? Ya İdris namaza duruyor, rahatsız olabilir. Bir başka hikmetten dolayı. Bir başka dini hikmetten. Bir başka emri ilahiden dolayı. Mesela diyelim ki ben işte sarık sarıyorum. Topluluk geldi, çıkardım. Niye çıkardım? Sarığı. Ya dedim ya burada çoğu takmamış. Ben şimdi taksam bunlar rencide olurlar. Derler acaba ya yani bizim böyle bir hacıya karşı kalp kırmamız mı oluyor? Muhabbeti bozabilir. Muhabbet daha üstte olduğu için hepsi de Müslüman olduğundan onu çıkarabilirim. Hiçbir